Benden ne istiyorsunuz?
Sende benim görmek istediğim bir şey var. Bende ise senin ait olmak istediğin bir masa var. Sen bana Karahanlı'nın mirası Kriptex'i vereceksin. Ben de sana dört ailenin oturduğu masada oturma fırsatı vereceğim.
Kimi yok ederek?
Sen seç. Hazarbeyoğulları mı, Kaşgarlar mı, Karacadağlar mı?
Tam olarak neyin peşinde olduğunuzu söylerseniz Kriptex'in bir kopyasını size veririm.
Karahanlı'nın öldürüldüğü mabette ben de vardım. Aramıza hoş geldin Polat Alemdar.
Gazete için onay bekliyorlar.
Bu ne?
Oğlumun diyeti.
Davut Tataroğlu takip edilecek Abdülhey. Bakalım bizden sonra kime gidecek?
Usta, bunlar ya burada kedi kesecekler ya da güvercin boku yiyecekler.
Şimdi de başlamışsın, Hazarbeyoğulları İran'la iş yapıyor, yapmasın diye.
İran'la ittifak halinde olan herkes benim düşmanımdır.
Bizim İran'la ilaç işinden başka işimiz yok.
Ya aksini ispatlarsam?
Ispatla, masada Polat'la otur.